güzel olabilir. Bakayım ne demişler. Bakayım şun. Bir şeyler bulduk çocuklar. Resimdeki kadının kim olduğunu söyle. Bir dakika ne dedi o? Bakayım şun. Bir şeyler bulduk çocuklar. Ya terlik koymuş ya. Resimdeki kadının kim olduğunu söyleyebilir misin? Aa oh, tabii. O resimdeki kadın benim. Ortadan ikiye ayrılıyor. Ve kıç tekrar suya düşüyor. Geminin burnu batarken kıçı aşağı... Anlat bize <laughs> Karı gördü amına koyayım ne anlatıyor yazmış ya. <laughs> Bunu dinlemek istiyor musunuz baylava? Çünkü... Amerika'ya gidiyoruz <laughs> dostum. Eyvallah, <bu> çok <laughs> <tarzı> çok... <laughs> Tam yol illeri Bay Murdoch. Bu kızın motorlarını açalım biraz. <laughs> Lütfen affedilmesin. Belki çocuğa küçük bir şey verseniz iyi olur. Elbette. By Lovejoy 20 dolar yeterli olur. Ah, ah. Sevdiğin kadını kurtarmanın karşılığı bu kadar mı yani? Tereni iyi para abla. Şimdi dikkatli izle. <laughs> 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 bu çok iğrenç. Hadi sen dene. Affedersiniz efendim. Bir buz uyarısı daha geldi. Bu kuzeyden geldi. Sağ ol Sparks. Siz şey izlediniz mi Evrim Ağacı'nın Titanic mevzusunu? Merhaba Jack. Aç gözlerini. <laughs> hey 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 hey! <laughs> Eyvallah. Altıma sıçtım amına koyayım. Tübe tübe. <gülüyor> <gülüyor> Aa o sahne. Buhar arabası. O Bu hareket icat edilmiş miydi o zaman? Ha <laughs> evet. Hey, şuna bak. Çocuktaki şansa bak. <laughs> Bizden daha iyi ısındıkları. <laughs> Aptalınız öpüşen çiftlere bakacaksın. Önüne baksan batmayacak dedik. Orası bu çok, çok Çarpacak. <gülüyor> <gülüyor> Filikaları önce kadın ve çocukları yerleştirelim efendim. Hadi çocuklar. Hadi. yaratmamak için neşeli bir şeyler çalalım. Düğün dansı. O serserinin fahişesi mi olacaksın? Senin karın olmaktansa onun fahişesi olmayı... Oh! Hayır diyorum sana! Oy iyi no. koydu. Asansöre bin, en alt kata in. Sola dön. Mürettebat koridorundan geç. Sonra sağa ve Mer bunu unuttum ben zaten. <laughs> Kurtarmaya gitsem B12 devreye girmişti. Sol, sa sonrası yok amına beyim Ah canım çok soğuk çok soğuk Lanet olsun lanet olsun lanet olsun niye bağratmayat Bir adam Herkes batan tarafın diğer tarafına gitsin. Ağırlık oluşsun. Dengelisinler. Yardım çağırsınlar. Bunu da ben mi söyleyeceğim demiş Şerif ya. <Gülüyor> <Gülüyor> hazır. Hazır. Şimdi... Sen çık ve orada kal Rol. Aa geldi o meşhur tartışmalı sahne. İkisi sığar mı sığmaz mı? Orada kal. Seni bilmem ama ben bu konuda baba hiç line uzun senden bir şey isteyeceğim. <laughs> ne olur. <laughs> dahil Ben de dahil olmak üzere sudan altı kişi kurtarıldı. Ama artık Jack Dal Nelson... sudan altı kişi kurtarıldı. <laughs> of. Kenara kaysan 7 olabilir daha mı? <laughs> Ama artık Jack Dalsın adında bir adam olduğunu ve beni kurtardığını biliyorsunuz. Bir insanın güzel ya. Bunu... film sağ.